Akşam güneşi mutfağın sarı fayanslarına vuruyordu, Leyla elindeki bıçağı bırakıp derin bir nefes aldı. Damadı Emir'in birazdan geleceğini biliyordu, içi garip bir heyecanla doluydu. Yıllardır hissetmediği bir çarpıntı vardı kalbinin tam merkezinde. Kızı Derya şehir dışına çıktığından beri evdeki sessizlik ona farklı geliyordu, sanki duvarlar bile daha yakın duruyordu birbirine. Kapı zili çaldığında bir an durakladı, saçını eliyle düzeltti ve kapıya yöneldi. Emir kapıda belirdiğinde yüzündeki masum gülümseme Leyla'nın dizlerini bir anlığına titretti. "Teyze gibi oldun bana," demişti yıllar önce. Şimdi ise bakışlarında başka bir şey vardı. Daha derin, daha sıcak, daha karışık. Emir içeri girer girmez mutfağa yöneldi, Leyla'nın hazırladığı çorbanın kokusunu içine çekti. "Evin kokusu bile senin gibi," dedi şaka yapar gibi ama sesi yumuşaktı, fazlasıyla yumuşaktı. Leyla bunu duyunca gülümsedi ama aklının bir köşesi bu sözlerin nereden geldiğini sorguladı. Emir'in her zamanki rahatlığı mıydı bu, yoksa, yoksa gerçekten bir şeylerin başlangıcı mıydı? Emir masayı hazırlamaya yardım ederken kolları birkaç kez Leyla'nın kollarına değdi. Normalde hiç dikkat etmezdi buna ama o akşam bu temas her seferinde Leyla'nın içini tuhaf bir sıcaklıkla dolduruyordu. Sonra birden elektrikler kesildi. Ev karanlığa gömüldü. "Bir dakika, telefonumun fenerini açayım," dedi Emir. Leyla'nın yanına yaklaştı, telefonun ışığı yüzlerini aydınlattı. O an Leyla, Emir'in gözlerinin neden bu kadar parlak göründüğünü anlamaya çalıştı. Belki de ışık öyle yansımıştı. Ya da belki de yıllardır görmezden geldiği bir şey sonunda gözlerinin önüne seriliyordu.
Üşür müsün?
Diye sordu Emir aniden.
Leyla irkildi.
"Yok, iyiyim. Sen hep iyisin," diye mırıldandı Emir. "Ama bazen, bilmem, seni böyle yalnız görünce yanında olmak istiyorum." Bu söz Leyla'nın boğazını düğümledi. Yanında olmak? Ne demekti bu? Emir'in yüzündeki o kararlı ifade, kelimelerin basit bir nezaket olmadığını belli ediyordu. Bir anlık sessizlik oldu. Dışarıdan rüzgarın uğultusu geliyordu, mutfakta ise sadece onların nefesleri vardı. "Emir," dedi Leyla yavaşça, "böyle konuşma yanlış anlaşılır." Emir kafasını hafifçe yana eğdi.
Yanlış mı?
Yoksa uzun zamandır ikimizin de söylemediği bir doğru mu? Leyla'nın kalbi göğsünden çıkacak gibiydi. Böyle bir cümle beklemiyordu. Yıllardır güçlü durmaya alışmıştı, kimseye belli etmeden kendini toparlamaya, sürekli anne veya kayınvalide rolünü oynamaya. Ama ilk kez biri ona kadın gibi baktı. Üstelik bu kişi en imkansız olan kişiydi.
Oğlum.
Emir yapma dedi ama sesi titriyordu.
Ben seni düşünüyorum Leyla, dedi Emir fısıldar gibi. Derya yokken, ev bu kadar sessizken seni böyle yalnız görünce, bilmiyorum, içimde bir şey değişti. Bunu saklamayı denedim ama olmuyor. Leyla geriye bir adım attı ama Emir de yaklaşmıştı bile. Aralarındaki mesafe yok denecek kadar azalmıştı. Leyla'nın nefesi kesildi, çünkü Emir'in gözlerinde gördüğü şey sade bir ilgi değildi. Arzu vardı. Özlem vardı. Belki de yasak olduğu için daha da tutkulu bir his vardı. Dur, dedi Leyla ama sesi bu sefer çok zayıftı. Bu, bu çok yanlış. Yanlış olan hissetmek değil, dedi Emir. Yanlış olan, yıllardır fark etmemiş gibi davranmamız. Leyla'nın kalbine bir anda bir sıcaklık yayıldı.
Yıllardır yalnız yaşamanın, sevilmemeyi hissetmenin ağırlığı Emir'in sözleriyle kırılmıştı sanki.
Ama aklı milyonlarca düşünceyle doluydu. Tam o sırada elektrikler bir anda geri geldi. Işık, aralarındaki tehlikeli yakınlığı açıkça ortaya çıkardı. İkisi de aynı anda irkildi. Leyla hızla uzaklaştı, elindeki tencereyi alıp ocağa koydu. Bir şeylerle uğraşıyormuş gibi davranmak zorundaydı.
Nefesi hala düzensizdi.
Emir hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalıştı ama yüzündeki ifade değişmişti. Artık saklamıyordu. Leyla'ya bakarken gözlerinde bir karar vardı. Geri dönülmez bir karar. Yemek boyunca ikisi de konuşmadı, sadece birbirlerine çaktırmadan bakış attılar. Ama o akşam, o karanlık an, o yakınlık, ikisinin de kaderini tamamen değiştirmişti. Leyla tabakları yıkarken derin bir nefes aldı. Emir'in az önce söylediği sözler kulağında çınlıyordu. Seni düşünüyorum. Leyla ellerini suyun içinden çıkardı ama su hala akıyordu. Dalgın, titrek bir haldeydi. Arkasından Emir'in sesi geldi. Ben gidiyorum. Ama bu konuşma bitmedi Leyla. Leyla sadece başını kaldırdı ama arkasına dönmedi.
Kapı kapanınca dizlerinin titrediğini hissetti.
Aynada kendi yüzüne baktı, yıllardır kendini böyle görmemişti. Kadın gibi. Arzulanan biri gibi. Ve o an anladı. Bu hikaye henüz başlamıştı. Ertesi sabah Leyla her zamanki gibi erken uyandı ama içindeki huzursuzluk uyku artıklarına benzemiyordu. Bu bambaşka bir şeydi. Dün gece Emir'in söylediği sözler beyninde dönüp duruyordu. Bu konuşma bitmedi. Bitmemişti evet ve onun da zihni, kalbi, her şeyi yarım kalmış gibiydi. Aynaya baktığında yüzündeki o hafif kızarıklığı gördü, sanki biri uzun zamandır uyuyan bir duyguyu uyandırmıştı. Kendine kızmaya çalıştı. Saçmalama Leyla, dedi aynaya. Sen kimsin, o kim? Damadın bu, damadın.
Ama içinden yükselen fısıltı her defasında onu susturuyordu. Peki neden böyle hissettin? Öğlene doğru Emir'den bir mesaj geldi. Sadece bir cümle.
Yağlayabilir miyim?
Konuşmamız lazım. Leyla mesajı görür görmez kalbinde ince bir acı hissetti.
Gelmemeliydi.
Gelirse kontrol edemezdi. Ama parmakları kendi iradesi dışında mesaj yazmaya başladı.
Gel. Emir yarım saat kalmadan kapıyı çaldı.
Leyla kapıyı açtığında onun gözlerindeki kararlılık neredeyse ürkütücüydü. Ama aynı zamanda çekiciydi. Çok çekiciydi. İçeri gelme, demeyi düşündü Leyla ama dili söylemedi. Emir içeri adım attı, ayakkabılarını çıkardı ve sessizce salona yürüdü. Hava gergindi ama bu gerginlik korkudan değil, birbirlerine doğru çekilmekten doğuyordu. Dün gece söylediklerim, diye başladı Emir. Leyla, ben yıllardır seni güçlü bir kadın olarak gördüm. Ama dün o karanlıkta, seni ilk kez farklı hissettim. Ve o an aklım durdu. Kes, dedi Leyla nefes nefese. Bu çok yanlış. Derüa. Koutsetem. Sen. Ben seni incitecek biri değilim, dedi Emir. Ama kendi hislerimi inkar edecek biri de değilim.
Yaklaşıp sesini alçalttı.
Sen de ettin Leyla. Sen de hissettin. Leyla başını hızla çevirdi. Ben, ben sadece şaşırdım. Emir bir adım daha atınca aralarındaki mesafe yine tehlikeli bir şekilde kapandı. Leyla geri çekilmek istedi ama kanepeye çarptı, durdu. Emir gözlerinin içine baktı. Şaşkınlık böyle mi bakıyor? Diye fısıldadı. Yoksa yıllardır içinde bir yerde sakladığın bir boşluk ilk kez dolmaya mı başladı? Leyla derin bir nefes aldı ama nefesi tam dolmadan Emir'in eli nazikçe onun koluna dokundu. O dokunuş Leyla'yı paramparça etti. Kaçamıyordu artık. İçindeki yasak dalga çoktan yükselmişti. Leyla konuşmayı denedi, Emir dur, lütfen. Ama sesi güçsüzdü, neredeyse yalvarır gibiydi. Durması için değil, kendini kaybetmemesi için. Emir onun kolunu yavaşça bıraktı ve bir adım geri çekildi. Korkma, dedi. Sana yaklaşmam için izin vermeni bekliyorum. Bu söz Leyla'nın kalbini delip geçti. Emir onun sınırına saygı duyuyordu. Ama bu aynı zamanda başka bir şeyi daha ispatlıyordu. Emir gerçekten istiyordu.
Leyla gözlerini kapattı.
Bunu yapamayız. Peki söyle, dedi Emir. Eğer hiçbir şey hissetmediysen, eğer dün geceki sadece bir anlıksa, şimdi gözlerime bak ve bana git de. Bir daha bu eve gelmem. Leyla gözlerini kulağındaki uğultuyu bastırarak açtı.
Emir'in yüzüne baktı.
Onun sıcaklığına, güvenine, delicesine tehlikeli çekimine ve diyemedi.
Söz Cook boğazına dizildi.
Git, diyecek gücü bulamadı. Emir bunu görünce, Leyla'nın sessizliğini bir itiraf gibi kabul etti. Yavaşça elini kaldırdı, Leyla'nın yanağına dokunmadı, sadece birkaç santim yakınında durdu, izin ister gibi. İstersen, dedi fısıltıyla, sadece bugün, sadece biraz konuşalım.
Hissettiklerimizi anlamaya çalışalım.
Hiçbir şey yapmayacağız. Ama kaçmak bizi daha beter eder. Leyla'nın gözleri doldu. Emir elini geri çekti, ona yük olmamak için. Ama Leyla'nın içindeki bir şey kırıldı ve aynı anda güçlendi. Titreyen sesiyle söyledi. Konuşalım, ama Emir. Evet. Benden akıllıca davranmamı bekleme artık. Emir'in yüzünde ilk kez gerçek bir gülümseme belirdi. Cesaret, merhamet ve istek iç içe geçen bir gülümseme. O an dışarıda yağmur başladı, gök gürledi. Sanki gökyüzü bile onların çatışmasını onaylamıştı.
Emir koltuğa oturdu, Leyla da karşısına. Konuşmaya başladılar.
Korkular, yalnızlıklar, yıllar boyu saklanan duygular döküldü ortaya. Leyla ilk kez biriyle bu kadar açık konuştuğunu fark etti. Çünkü Emir sadece dinlemiyordu, anlıyordu. Zaman geçti, yağmur dindi ama o salonda başka bir fırtına başlamıştı. Emir bir an sustu, başını kaldırdı. Bu hikayeyi nereye götüreceğimizi bilmiyorum, dedi. Ama artık saklamayacağım. Leyla da ona baktı. Ben de. Ve o an, hiçbir şey yapılmadığı halde, ikisinin arasında görünmez bir çizgi tamamen yok oldu. Bir karar verilmişti. Bir dönemeçten dönülmüştü. Artık geri dönüş yoktu. Gece çökerken Leyla'nın evi uzun zamandır olmadığı kadar sıcak, bir o kadar da tehlikeli hissediliyordu. Emir gitmemişti. İkisi de zamanı durdurmak istercesine konuşmuş, susmuş, tekrar konuşmuştu. Aralarındaki enerji o kadar güçlüydü ki, sanki odanın havası bile yoğunlaşmıştı. Leyla, yıllardır hissetmediği bir şeyi hissediyordu. Canlılık. Kadın olduğunu hatırlatan o derin, titreşimli sıcaklık. Emir ise her hareketinde, her bakışında bu sıcaklığı daha da güçlendiriyordu. Leyla mutfağa gidip çay koymak istedi, belki biraz uzaklaşmak, zihnini toparlamak için. Ama su ısınırken kendi ellerine baktı, titriyordu. Bir yetişkin gibi değil, ergen gibi. Bu farkındalık onu hem ürküttü hem de içten içe gülümsetti. Tam o sırada Emir kapı kenarından belirdi. Yardım edeyim mi? Diye sordu. Gerek yok, dedi Leyla, sesi olduğundan güçlü çıkmaya çalıştı.
Yapıyorum.
Emir gülümseyerek yaklaşınca Leyla geri çekilmek zorunda kaldı. Emir bir şey yapmıyordu aslında, sadece oradaydı. Ama varlığı Leyla'yı savunmasız bırakıyordu. "Leyla," dedi Emir yumuşak bir tonda. "Bugün her şeyi açıklığa kavuşturduğumuzu sanıyordum ama sen hala bir şeylerden kaçıyorsun."
Leyla kaslarını katı. Kaçmıyorum.
"Sadece düşünmeye çalışıyorum." "Düşünmek sandığın kadar güvenli değil," dedi Emir hafif bir gülüşle. "Çünkü her düşündüğünde bana geri dönüyorsun."
Gözlerinden anlıyorum.
Leyla'nın yüzü kızardı. "Bu o kadar belli mi?" "Evet," dedi Emir hiç tereddüt etmeden. "Çok belli."
Leyla başını eğdi.
Tam o sırada çaydanlıktan buhar yükseldi. Emir hızlıca uzanıp ocağı kapattı, sonra Leyla'ya döndü. Aralarında buhar gibi ince, görünmez bir gerilim vardı. Emir Leyla'nın saçının bir tutamının yanağına yapıştığını fark etti ve hiç düşünmeden, refleksle o tutamı düzeltti. Parmakları Leyla'nın yanağına değmemişti bile ama Leyla o teması tüm bedeninde hissetti. "Sana dokunmadan bile etkileniyorum," dedi Emir fısıldayarak. "Bu normal değil." Leyla iç çekti.
Biliyorum.
"Peki ne yapacağız?" diye sordu Emir. "Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum," dedi Leyla dürüstçe. "Ama ne hissettiğimi biliyorum. Bu da beni korkutuyor." Emir yaklaşarak gözlerinin içine baktı. "Korkmana gerek yok. Sana zarar vermem. Bu hisler seni incitmez. Eğer izin verirsen, seni iyileştirir." Bu söz Leyla'yı paramparça etti. Öyle bir hassas yerinden vurdu ki, söyleyecek hiçbir şey bulamadı. Yıllardır kimse ona seni iyileştiririm dememişti. Yıllardır kimse onu görmemişti bile. Ama Emir görüyordu. Leyla gözlerini kaldırdı, Emir'in derin bakışı ile karşılaştı. İçinde kopan fırtına artık tutulamaz bir hale gelmişti. "O zaman," dedi Leyla titreyen bir sesle. "Bir şeyi bilmek istiyorum." "Ne?" dedi Emir, yaklaşmayı bırakmadan. "Bugün bana böyle konuşuyorsun ama yarın pişman olur musun?"
Emir'in yüzü ciddileşti.
"Hayır. Seni böyle hissederken bırakamam. Yarın da aynı şekilde hissedeceğimi biliyorum. Belki daha da fazla." Leyla dondu kaldı. Bu sözleri beklemiyordu. İçindeki son duvar da yıkılmıştı artık. Emir elini uzattı ama Leyla'yı zorlamadan sadece parmak uçlarını onun parmaklarına değdirdi. "İzin verirsen," dedi fısıltıyla, "bu hikayeyi birlikte yazmak istiyorum."
Leyla parmaklarını geri çekmedi. Bu kabul demekti. O an her şey durdu. Saat, yağmur, rüzgar hepsi kayboldu. Sanki dünya sadece ikisinin nefesinden ibaretti. Ama tam o anda telefonu titredi. Masanın üzerinde duran ekrana baktı. Derya arıyordu. Leyla'nın içi buz gibi oldu. Emir geri çekildi ama gözlerini Leyla'dan ayırmadı. İçindeki endişe yüzüne yansımıştı ama aynı zamanda bir kararlılık vardı. Cevapla, dedi Emir.
Normal davran.
Leyla telefonu açtı.
Alo canım? Sesini olabildiğince sakin çıkarmaya çalıştı.
Derya'nın sesi neşeliydi. Anne, yarın döneceğim. Erken geleceğim hatta.
Özledim seni.
Leyla'nın boğazı düğümlendi.
Ben de seni özledim, diyebildi.
Emir bu konuşmayı izlerken bakışları değişti. Leyla'nın yüzündeki duyguyu görünce bir şeyleri anlamıştı. Bu ilişki çok daha tehlikeliydi artık. Yasak bir sır değildi sadece. Aynı zamanda büyük bir savunmasızlıktı. Telefon kapandıktan sonra Leyla derin bir nefes aldı ve duvara yaslandı. Yarın geliyor.
Emir başını salladı. Biliyorum.
Bunu nasıl saklayacağız? Dedi Leyla panikle. Emir ona yaklaştı ama bu seferki yaklaşım arzudan çok güven vermek içindi. Önce saklamayı düşünme. Önce ne istediğini bil. Bana söyle, bu hikayeyi bitirmek istiyor musun yoksa devam etmek mi?
Leyla gözlerini kaldırdı.
Devam etmek istiyorum. Emir'in yüzünde huzur dolu bir gülümseme yayıldı. O zaman yolu birlikte buluruz. Peki ya Derya? Dedi Leyla fısıltıyla. O benim kızım. Evet, dedi Emir. Ve ben onun hayatını mahvetmek istemem. Ama seni de bırakmam. Leyla'nın gözleri doldu. Emir elini uzatıp onun ellerini tuttu. Leyla, biz bir hata değiliz. Biz bir sonuç değiliz. Biz bir başlangıç olabiliriz.
Leyla başını salladı.
Ama gizli bir başlangıç. Şimdilik, dedi Emir. Ama bu son değil. Bu sadece ilk adım. Leyla derin bir nefes aldı. İçinde hem korku hem de tarifsiz bir heyecan vardı. Yarını düşünmek bile zor geliyordu ama bir şeyi biliyordu. Bu hikaye artık bitmezdi. Ve tehlikeli olan da tam olarak buydu. Ama Leyla ilk kez tehlikeden kaçmak istemiyordu.